Musa,
Biri bana mı ses? Ha, efendim anne.
Acilen markete gitmen lazım. Tavuk alman gerekiyor.
Tamam, giderim.
Ama büyük tavuk al.
Tamam, büyük almaya gidiyorum. Benim gibi büyük al. Anne, büyük yoktu, iki tane yarım aldım.
Oğlum, niye iki tane aldın ki? Büyük yoksa bir tane alsaydın gelseydin.
Yani iki tane yarım bir tane tam eder işte, sana da iyilik yaramıyor ama ha.
Neyse neyse ya, seninle tartışmayacağım. Çay bitmiş, çay alman lazım. Onu da büyük al bari.
Anne, aldım çayı.
Ya oğlum, kartımda para kalmadı. Yine iki tane almışsın. Ne yapacağız biz iki tane çayı? Bir tane alsana.
Ya abla ya anne, büyük yoktu yoktu.
Of, neyse neyse. Bari git küçük bir tane çöp poşeti al.
Anne, aldım.
Oğlum, burada ne yazıyor?
Büyük boy yazıyor anne.
Acaba buraya olacak mı? Eğer buraya olmazsa var ya, sana küçük patates dilimiyle küçük köfte veririm.
Ne? Küçük köfte mi? Ne küçük köfte?
Çünkü rızkından kendi yiyorsun. Oğlum, her şeyin iki tanesini almışsın, bir de ufak ufak almışsın.